Bugün zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Malzemelerimiz soğan, havuç, patates. Bunları küp küp keselim. Sakladığımız, dondurduğumuz bezelye, zeytinyağı. Sebzelerimizi küçük küp küp keselim. Zeytinyağımızı ekleyelim. Ondan sonra ondan sonra kavuralım. Sebzelerimiz kavrularken enginarlarımızı yavaş yavaş dizelim. Şöyle ve üstünü geçecek kadar su ekleyelim. Tuzumuzu ekleyelim. Bir de suyumuzu ekleyelim. Yarım saat pişmeye bırakalım. Sonra bezelyamızı ekleyelim ve on dakika daha da pişirelim. Yarım saat kaynadıktan sonra bezelyelerimizi ekleyelim. on dakikadan kapatalım. Zeytinyağlı enginar yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Yemeğimiz piştiği zaman dereotu sepelemek çok güzel lezzet veriyor. Benim yoktu.